Biraz konuşalım mı?
Tabii.
Şirkete gitmiyor musun?
Şaka mı yapıyorsun anne? Dün şirkette olanları unuttun mu?
Oğlum, sen beni biliyorsun. Sinirlendim, söylendim işte.
İyi de çocuk oyuncağım bu. Bir de her şeyi geçtim zaten şirket mirket. Sen ilk önce benim evliliğimi kabul edeceksin.
İyi tamam, ettim. Bora, bak ikimiz de o sinirle karşılıklı birbirimize kötü şeyler söyledik. Ama anne oğul arasında küslük olmaz.
Yani ben de olsun istemezdim de işte uzattın.
Tamam, pişmanım. Karsu gelsin, ona da söyleyeyim, oldu mu?
Anneciğim bak, Karsu senin öyle istediğinde gelecek, istediğinde gidecek olan insan değil. Kimse senin emir erin değil.
Şimdi de sen uzatıyorsun, farkında mısın? Sabahtan beri şirketten arıyorlarmış, açmıyormuş.
Açmıyorum, açmayacağım.
Oğlum, bak her neyse yaşananları unutalım. Git Karsu'yu al, çocukları al. Gelin eve yerleşin bir güzel. Sonra da işinin başında ol. Rica ediyorum.
Düşüneceğim.
Ya düşüneceğim ne demek ya? Ya kaç yaşında anneni yalvartmaya utanmıyor musun? Pişmanım diyorum işte. İyi ben arayayım Karsu'yu o zaman. Tamam ben.
Yok, yok ben ararım.
Hı. Tamam işte. Bitsin bu gerginlik. Sen karınla bir konuş. Sonra benim söyleyeceğim bir şey daha var.
Neymiş?
Önemli bir şey değil. Ama bir İsviçre'ye gitmen lazım. Fabrikaya yeni makineler aldık. Bir takım imza işleri var.
Şimdi belli oldu senin neye dil döktüğün.
Ne alakası var? Ne alakası var Allah aşkına?